Antalya'nın Gündoğmuş ilçesi yakınlarındaki Geç Roma ve Bizans dönemine ait Gedefi İni olarak bilinen mağara kilise definecilerin kaçak kazılarıyla talan edildi. Bir yılı aşkın süredir yapılan kaçak kazılar nedeniyle mağaranın içindeki yıllara meydan okuyan yapılar yıkıldı.
Antalya'nın Gündoğmuş ilçesi Karadere Mahallesi yakınlarındaki Geç Roma ve Bizans dönemine ait Gedefi İni olarak bilinen mağara kilise definecilerin kaçak kazılarıyla talan edildi. Bir yılı aşkın süredir yapılan kaçak kazılar nedeniyle mağaranın içindeki yıllara meydan okuyan yapılar yıkıldı. Antalya Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü Başkanı Tuncer Koç, kaçak kazıların hedefindeki mağaranın halini doğa yürüyüşü sırasında fotoğraflayarak belgeledi. Koç, mağaranın içinin beton delme aleti ve benzeri araçlarla tahrip edildiğini, daha fazla zarar görmeden korunup turizme kazandırılması gerektiğini söyledi. 20 metre yüksekliğinde 13 metre uzunluğundaki mağaranın gizli iki kapısı olduğunu aktaran Koç, sonraki dönemlerde depremlerin yol açtığı göçüklerle mağaranın ağzının tamamen açıldığını bildiklerini kaydetti. Tuncer Koç, mağarada savaş zamanında su ihtiyacını karşılamak için sonradan açılmış bir kuyu bulunuyor. Mağarada ikisi doğu, biri batı duvarında olmak üzere 3 adet yazıt yer alıyor dedi. Önceki yıllarda mağarada çömlekler, tuğlalar, metal işi gibi birçok tarihi eser bulunduğunu da ifade eden Koç, mağaranın hemen üzerinde yamaç boyunca uzanan büyük bir alanı kaplayan asıl kent yerleşimi ve kenti çevreleyen duvarlar yer alıyor. Bir an önce koruma altına alınmazsa ortada mağara kilise diye bir şey kalmayacak dedi.